Yaşar Nuri Öztürk başörtüsünün farziyetine inanmıyor. Bunu verdiği mülakatlarında, katıldığı televizyon programlarında ve yazdığı kitaplarda belirtiyor. Burada bir röportajında belirtmiş bunu açıkça. Başörtüsünün farzın kapsamının dışında olduğunu söylemiş. Örtünme emrinin göğüsle alakalı olduğunu, başla alakalı olmadığını ifade etmiş. İslam'ın örtünme emri başı içermemektedir demiştir. Yine burada yansıttığım gibi Yaşar Nuri Öztürk İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabında Kur'an'ın örtünme emrinin başı içermediğini ifade ediyor. Yani ona göre Kur'an'ın başörtüsünü emrettiğini söylemek İslam'ın yozlaştırılma şekillerinden birisi oluyor. Bunun yanında Abdülaziz Bayındır Hoca başörtüsünün farziyetine inanıyor. Bunu Kur'an'da açık bir şekilde emredildiğini söylüyor. İlgili videolar burada. Ve aynı zamanda da bunu diyen Abdülaziz Bayındır Hoca Yaşar Nuri'ye de hep duacı olduğunu, çünkü onun Kur'an'ı ülkede gündem ettiğini söylüyor. Yaşar Nuri'ye göre başörtüsünü farz gören Abdülaziz Bayındır kendi görüşünü dinleştirmiş olmaktadır. Yukarıdaki röportajda aynen bu şekil söylüyor. Başörtüsünü farz görenler hakkındaki nitelendirilmesi böyle. Bayındır Hoca'nın videodaki yaklaşımına göre İslam'ın bir emrini, yani başörtüsü farziyetini hafife alan, hatta yok sayan Yaşar Nuri hakkındaki görüşü cennetin kokusunu dahi alamama kapsamına giriyor. Yaşar Nuri'nin Kur'an'a muhalefeti sadece bununla da sınırlı değil. Daha bunun gibi yüzlerce konu var ve nihayetinde Yaşar Nuri Kur'an'ı da aradan çıkaran bir formül olan deizmi keşfetmiş ve son yıllarında bunun defaatle reklamını yapmıştır. Buna rağmen Bayındır Hoca'nın Yaşar Nuri'ye hep dua etme yolunu seçmesi bir çelişki olarak gözükmektedir.